Üzerinde sadece 2 kişi çıkınca çalışan hassas olmayan bir basküldeki değerler iki tam sayı arasında görünüyormuş. Buraya Ayşe'nin ağırlığına A, Ömer'inkine Ö diyelim. İkisi çıktığında basküldeki değer 70 ile 80 arasında. Ayşe ve Sezer çıktığı zaman 75 ile 87 arasında, Sezer ve Ömer çıktığı zaman ise 62 ile 69 aralığında bir ağırlık ölçtüğü bize verilmiş. Şimdi ben öncelikle burada ancak bu ikisini kıyaslayabilirim. Bakın 70 değerinden büyük A artı Ö değeri, o da 80'den küçükse öncelikle ben S artı Ö'nün aslında A artı Ö'den daha küçük olduğunu, yani S'nin A'dan daha küçük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar öncülere baktığımda kilosu en fazla olan Ömer'dir denmiş. Şimdi ben burada bu ikisini mukayese etmeye çalışırsam bakın A artı Ö değeri bu aralıkta, A artı S bu aralıkta. Mesela A artı Ö 79 olup A artı S 76 olabilir veya A artı Ö değeri 71 olup A artı S bundan büyük de olabilir. Dolayısıyla ben buradaki ağırlıkları net olarak bilemediğim için birinci öncülle ilgili net bir yorum yapamam. İkinciye bakarsak Sezer Ayşe'den ağır değil, daha az kiloda olduğuna emindik. Dolayısıyla ikinci öncülüm yanlış oldu. Üçe bakarsak üçünün ağırlıkları toplamı 110 olabilir denmiş. Şimdi ben bunların hepsini taraf tarafa topladığımda bakın ortada 2 tane A, 2 Ö, 2 S olacak. Yani iki parantezine aldığımda işte bu değerler, bunların toplamı 145, 145'e de 62 eklediğimde bakın 207'den büyük olacakmış. Aynı şekilde bunları toplarsak 167, buna da 69 eklediğimde 6, elde 1'i buraya verdiğimde 13, burası da 236 oldu. Şimdi her birini 2'ye böldüğümde bakın buradaki değerler toplamı 236'yı 2'ye bölersem 118'den küçük olacak. 207'yi de 2'ye böldüğümde 103,5'tan büyük olacakmış. Yani 3'ün ağırlıkları toplamı bu aralıkta evet 110 olabilir. Dolayısıyla 3. öncülüm doğruysa da cevabım C şıkkı olur. Sorumuzda x bir tam sayı olmak üzere apartmanın asansörü 5 kişilik olup en fazla 350 kilogram taşıyabiliyormuş. Yani 350 ve 350'den daha küçük olan ağırlıkları taşıyabiliyor. Şimdi bize Toprak ailesinin ağırlıkları verilmiş. Bu asansöre aynı anda bu aileden en fazla 4 kişi binebiliyormuş. O zaman arkadaşlar Buradaki en çok 4 kişi binebildiğine göre en hafif olan 4 kişi binebiliyordur. Buradaki en büyük ağırlığıma bakarsam buradaki verilen sayılardan en büyüğü bakın 3x artı 20 oldu. Çünkü en büyük katsayı eşit artı bir de 20 eklendiği için en büyük değer olacak. Demek ki ben geriye kalan hafif olan 4 kişiyi bu asansöre bindirdiğimde işte bu 350'den küçük ya da eşit olacakmış. Hemen bunları toplayalım. Bakın 2, 5, 6, 7x oldu. Sabitlerimi de topladığımda eksi 20 artı 20, eksi 10 artı 10 birbirini götürecek. Yani ben aslında 7x'in 350'den küçük olduğunu bulacağım ki her iki tarafı 7'ye böldüğümde x değerim 50'den küçük ya da eşit olacakmış. Aynı zamanda arkadaşlar bakın buradaki 5 kişiyi bindirdiğimizde taşıyamadığına göre demek ki 5'inin ağırlıkları toplamı da 350'den büyük olmalı. Hemen bunları da toplarsak burası 5, 6, 7 idi. 3x'i daha eklediğimde 10x olacak. Toplamları da eksi 10 artı 10 birbirini götürecek. 10x artı 20 değerimde demek ki 350'den daha büyükmüş ki bunları taşıyamamış. Yani buradan 10x'in ben 330'dan büyük olup her iki tarafı 10'a bölersem x değerinin de 33'ten büyük olduğunu elde etmiş olacağım. O zaman x'im 50'den küçük eşit 33'ten büyükse x'in alabileceği değer aralığını da sayı doğrusuna gösterdiğimde 33 açık 50 kapalı aralığındaki değerlerle cevabım C şıkkı olur. Sorumuzda ev, okul ve hastane doğrusal bir hat üzerindeyken ev ile hastane arasındaki uzaklığı bilmiyoruz. Hemen buraya x diyelim. Hastane ile okul arasındaki uzaklığa da y demiş olursak ev ile hastane arasındaki uzaklık yani x, hastane ile okul arasındaki uzaklığın yani y'nin iki katından daha fazlaymış. Ev ile okul arasındaki uzaklığı ise biz burada bakın x artı y ile ifade etmiş olduk. İşte bu da hastane ile okul arasındaki uzaklığın yani 4 katından az olarak verildiyse öncelikle burada y'yi sağ tarafa geçirdiğimde bakın x'in 3y'den küçük olduğunu aynı zamanda 2y'den de büyük olduğunu söyleyebilirim. Ve bize hastane ile okul arasındaki uzaklık yani y değeri 2 ile 4 kilometre arasına verildiyse Hasan'ın evi ile hastane arasındaki uzaklık yani x değeri hangisi olamaz diye sorulmuş. Arkadaşlar bakın biz y'nin aralığını elde ettik. X'in de 2y ile 3y aralarında olduğunu biliyoruz. O zaman x'e verebileceğim en küçük değer için 2y'nin en küçük değerini bulmaya çalışırsam bakın 2y 4 ile burada 8 arasında. Dolayısıyla 2y değerim bakın 4'ten büyük olacak. Yani x değerim de bu durumda 4'ten büyük olacak. Aynı şekilde 3y için her birini 3 ile çarparsam 6 ile 12 aralığında olup bakın 3y değerim 12'den küçük olacak. Yani benim x değerim aslında bu durumda 4 ile 12 arasında olmalı. X hangisi olamaz diye sorulduysa bakın buradaki sayıların her biri bu aralıkta olup 3 4'ten küçük olduğu için 3 olamayacak. Yani cevabım da A şıkkı olacak. Arkadaşlar sorumuzda özdeş paketlerden oluşan leblebi, çekirdek ve yer fıstığı paketlerine ait tablo verilmiş. Buradaki fiyatlar arasında da B'nin A'dan büyük olduğunu biliyormuşuz. Şimdi leblebinin fiyatına X, çekirdeğe Y, yer fıstığının fiyatına da Z demiş olursak bakın A'da 2 tane leblebi yani 2x artı 1 paket çekirdek 1y'miz olacak. B'de ise 2 paket yer fıstığı yani 2z artı 1 çekirdek 1y diyelim. Burada 2 paket çekirdek 2y fiyatında artı 1 paket leblebi de 1x olurken D'de ise 1 leblebi yani 1x artı 1 çekirdek bir tane de yer fıstığımız mevcut. Ve ben burada B'nin A'dan büyük olduğunu biliyorsam bakın 2z artı 1y değerim aslında A'dan yani 2x artı 1y'den büyük olacak. Hemen burada 1y'leri götürelim. 2 ile de sadeleştirdiğimizde z'nin x'ten büyük olduğunu biliyoruz. Bizim elimizdeki şu anki tek mevcut veri bu olacak. Şimdi öncelikle ben burada her birinde zaten 1y olduğunu görüyorum. O zaman buradaki 1y'leri atalım. Bakın burada da 1y kalacak. Bunu da atmış olalım. Yani burası 2x oldu. X artı x diyelim. Burası 2z, z artı z diyelim. Burası x artı y, burası da x artı z oldu. Öncelikle ben x ile z'yi kıyaslayabildiğime göre bakın zaten biz b'nin a'dan büyük olduğunu biliyorduk. Bir diğer x ile z'yi kıyaslamaya çalışırsak bakın bu ikisini ele aldığımda burası 2x, burası x artı z. X'ler zaten aynı. Z x'ten büyükse aslında D değerim A'dan büyük olacak. Şimdi de bu ikiliyi ele alırsam bakın Z'ler aynı. Birbirini götürdü. Z x'ten büyük olduğu için aslında B değerim D'den de büyük olacak. Yani ben burada Y ile ilgili herhangi bir yorum yapamadığım için ulaşabileceğim sıralamama bu olduğuna göre B, D, A ile cevabım A şıkkı olur. Yukarıda kartlarda yazan gerçel sayılar soldan sağa doğru artan sıradaymış. Yani ben burada 2x eksi y'nin x'ten küçük olduğunu, bunun da x artı y'den küçük olduğunu biliyorum. Şimdi buna şöyle ikili ikili gruplayarak bakarsak 2x eksi y değerim x'ten küçükse bakın buradan x'in y'den küçük olduğunu bulurum. Buradan ise x değerim x artı y'den küçükse x'ler birbirini götürürken y'nin sıfırdan büyük olduğunu elde etmiş olurum.
Hangileri her zaman doğrudur diye sorulduysa bakın biz zaten y'nin x'ten büyük olduğunu elde ettik. Dolayısıyla üçüncüsü doğru olacak. Y'nin sıfırdan büyük olduğunu da elde ettik. Yani bu da doğrulanmış oldu. Şimdi y pozitif değerliyken x bundan küçükse y 10 gibi bir değer olup x pozitif de olabilir veya negatif değerli de olabilir. Dolayısıyla x ile ilgili net bir yorum yapamadığımız için cevabım 2 ve 3 ile D şıkkı olacak. Sorumuzda kolların açık olduğu kısımdaki sayı daha büyük olacakmış. Bakın burada mesela A B'den daha büyük olacak. Verilen kurallara göre 1'den 4'e kadarki rakamlar her satır ve sütunda birer kez yazılarak doldurulduğunda X, Y, Z toplamının değeri istenmiş. Şimdi öncelikle en çok verinin olduğu yerle başlarsak bakın biz burada 2'den büyük bir sayı istiyoruz. 3 ya da 4 ama 4 kullanıldığı için demek ki burada kesinlikle 3 olacak. O zaman y değeri kesinlikle 1'e eşit olacak. Şimdi altındaki satırla devam edersem bakın 1'den de büyük olmalı, 2'den de büyük olmalı x değerim. O zaman 3 ya da 4 olabilir ama zaten ben şu an bu sütunda 3'ü kullanmıştım. Demek ki buradan x değerim de kesinlikle 4 olarak bulunmalı. Şimdi 1, 2, 4'ü kullandıysak demek ki burada 3'üm olacak. Z'den daha büyük bir değerim olacaksa o zaman kalan sayılarım nelerdir? 4 ve 2. Bakın burası 4, burası da 2 olmalı. Yani Z değerini de 2 olarak bulduysak işte buradan sorumun cevabı 7 ile B şıkkı olmalı. Sorumuzda bir aracın lastik basıncını ölçen alet basınç en az 10, en fazla 30 olduğunda sarı gösteriyormuş. Yani 10 ile 30 arasındayken yanan rengim sarı olacak. En az 31, 31'den büyük eşit, en fazla 40, 40'tan küçük eşit olduğunda yeşil renkte yanıyormuş. En fazla 50, en az 41 olduğunda ise kırmızı yanıyormuş. Yani 41'den büyük eşit, 50'den de küçük eşit olduğunda rengin kırmızı olduğunu biliyoruz. Şimdi başlangıçta belli bir miktar basıncı olan bir lastiği, başlangıçtaki ne kadar basınç olduğunu bilmediğim için buna x diyelim. 8 birim hava verildiğinde içindeki basınç x artı 8 olacak. İşte basınç ölçer kırmızıyı gösteriyormuş. Yani buradaki x artı 8 demek ki 41 ile 50'nin arasında oluyormuş. Hemen gelin her birinden 8 çıkaralım. Bakın 42 ile 33 arasında değer alacak. Başlangıçtaki hava 9 azaltılınca ki biz ona zaten x demiştik. Yani x eksi 9 olduğunda ise sarı yanıyormuş. Demek ki buradaki basınç 10 ile 30 aralığında olacak. Şimdi de her birine 9 eklersem bakın 39'da burası 19 oldu. Biz burada aynı x'ten bahsettiğimize göre alt sınırların büyüğü en dar aralığı alacağım. Üst sınırların da küçüğünü alacağım. Yani 39. O zaman benim x aralığım bu aralıktaysa Buradaki basınç değerinin alabileceği en büyük değer bakın 39 olur. En küçük değeri ise 33 olur ki bunların toplamı da 72 olup cevabım C şıkkı olur. Sorumuzda kargo paketlerinden gram ya da hacim cinsinden aşağıdaki tabloya göre ücret alındığı bize verilmiş. Kargo hesaplamadaki ücret fazla çıkarsa o ücreti alıyormuş. 3 adet dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun da özellikleri verilmiş. Şimdi öncelikle ben hangi fiyatın daha yüksek olacağını bilmiyorum. O yüzden eğer buradaki kütle 500 ise bakın kütleye göre alındığında buradaki tutar 9 lira olacak. Ama ayrıtlarının çarpımı bana hacmini verdiği için bakın ikisini çarptım 30. 30'u da 6 ile çarptığımda hacim 180. Hacim 0 ile 200 arasında ise buradaki tutar 10 lira. Bunlardan fazla olanı aldığı için A kutusundan 10 liralık bir ücret alacak. B'ye bakarsak binlik de buradaki ücret 21 olur. Ayrıtların çarpımına baktığımda 40 çarpı 10'dan hacim 400. 400'lük hacimde 20 alacak. Buradaki daha yüksek olan tutarda 21 olduğuna göre ücretlendirmesi 21 lira üzerinden yapılacak. C'de ise 1500'de burada kütleye göre bakılırsa 24, hacme göre bakıldığında bunların çarpımı 24 çarpı 20'dir ki burası da 480 olur. 400 ile 600 arasında ise bu da 25 tutacaktır. Bunlardan da yüksek olan miktar 25 olduğu için şimdi hepsini toplarsak 46 10 daha toplam 56 liralık bir ödeme yapılacak ve cevabım da C şıkkı olacak.